Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Selamlar, saygılar, Çimsa Çimento hissemizle beraberiz. Arkadaşlar zaten yakında şurada yaklaşık 1 Kasım civarlarında gösteriyor. Kazanç ve gelir tablosunu bizlere paylaşacak KAP haberiyle arkadaşlar. Bununla beraber tahmini olarak da 3.34 milyar Türk lirası galiba tahmin değeri var. Bu da TradingView'e ait bir tahmin değeri arkadaşlar. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken arkadaşlar, hani 100 günlük ortalamam yok veya 200 günlük ortalamam yok, fakat arkadaşlar onlar da muhtemelen 28 seviyesinde bizleri karşılayacak arkadaşlar. En fazla buraların bir yani buralara bir dönüş olabilir. Yani dönüş derken oralara bir dalga olarak gelme olabilir arkadaşlar. Yoksa şuradaki önemli 32 desteğimizin de altında kalmış gözüküyor. 32 desteği derken 33 ve 33.08 04 desteği, bunun da altında kaldığımız için arkadaşlar artık 28'i düşünebiliriz. Ama tabi oralara gelip gelmeyeceğini bilemeyiz arkadaşlar. Burada da bir saatlik grafikte yeni açık kırmızı squeeze momentum indikatörlerini görmekteyiz. Bu tarz bir senaryo biraz sıkıntı arkadaşlar. Biz de zaten bu tarz bir hareket görmüştük. Yani dediğim gibi şurada yaklaşık olarak kaç gün var? Aslında bakmamıza gerek yok. Ayın 21'indeyiz. 10 gün var arkadaşlar. 23 Ekim pazartesi gününe bu videoyu çekiyoruz zaten de. Ya az kaldı. Bence bilançoyla beraber farklı tarz durumlara veya şu 28'i test etme eğilimine girebilir. Birlikte inceleyeceğiz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Herkese selamlar, saygılar. Borusan hissemizle beraberiz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere ufak bir geri çekilme yaşamış. Fakat BIST'teki gibi arkadaşlar birçok hisse BIST'teki o düşüşten daha fazla etkilendi. Şuradaki sağdaki tabloları görebilirsiniz. Değişimler %3'ler, %4'ler, %5'ler, %7'ler, daha da fazla etkilenenler var zaten, söylemekte fayda var. Ama Borusan çok hani geçtiğimiz günlerde nereden 700'lerden bir kaptırdı arkadaşlar. 600 civarlarından mı yok. 700'lerden diyebiliriz. 700'lerden bir kaptırdı. Solu 1000'li seviyelerde ve 900 seviyelerde aldığı gibi gözüküyor. Şurada grafiğimiz tekrar yani karışmasın. Pardon. Tekrardan düzeltelim. Aynen. Arkadaşlar şimdi burada önemli iki noktamız var. Biri destek olarak 904, diğeri direnç olarak arkadaşlar 984 civarlarında önemli bir direncimiz mevcut. Bu noktaları takip etmekte fayda var. Squeeze momentum indikatöründe de sıfıra doğru yaklaşan bir görüntü olduğunu unutmayalım. Ve şuradaki çizginin de yataya bağladığını unutmayalım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Herkese selamlar, saygılar. Alfa Solar Enerji hissemizle beraberiz. %3.90'lık bir geri çekilme daha yaşamış. Yani arkadaşlar artık Diğer 100 günlük 200 günlük ortalamalarda bakın derim. Burada 20 günlük ve 50 günlük ortalamalar var fakat burada Squeeze Momentum indikatörü hem ekside olması nedeniyle hem de bu indikatörün yanması nedeniyle arkadaşlar çok da fazla olumlu konuşamayacağım. 132.7 noktası bizim direncimiz, en yakın direncimiz olarak karşımıza çıkmakta. Yani ilerleyen günlerde takip tekrar yaparız çünkü Alfas Enerji'nin bilançosu da gelir, yani gelince tekrardan daha detaylı videosunu çekerim. Fakat bu tarz kötü yani aşağılara düşmelerde arkadaşlar yani indikatör de herhangi bir destek çizemediği için arkadaşlar çok da fazla yorum yapamıyorum maalesef. Ama şu anki görünümü beğenmediğimi tekrar söylüyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sizler de yani kırmızı mumlar zaten karşımıza çıkmakta ve bu indikatörünü de burada yandığını görmekteyiz. Yani arkadaşlar artık destek arayışında nereleri kullanacağız? Yani benim açımdan kullanacağım kısımlar nere? 100 ve 110 hattına dikkat edin derim arkadaşlar. Hani zaten önümüzde çok çalkantılı haberler var. Hem bununla beraber bir de bilanço muhtemelen yakın tarihte açıklanmadığı için galiba Kasım'dan sonra, yani Kasım'ın ilk haftalarında açıklanacağı için arkadaşlar bir nebze daha, birkaç hafta daha yani bu tarz hareketler görebiliriz. Dikkat edin derim. Önemli direnç seviyemiz nereden geçiyormuş? 139 137.4'ten geçiyormuş saatlik grafikte. Ama tabii oraya çok yakın olmadığımızı da belirtmek isterim. Yani baktığımda benim için yani önemli noktalar 100 ve 115 bandı destek olarak alınabilir arkadaşlar. Yani alınabilir derken destek olarak sadece <laughs> yatırım tavsiyesi olarak algılamayın kesinlikle. Başta uyarımızı yaptım. Destek olarak da ben burayı görüyorum ve indikatörlerin de görünümü bu şekilde. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Selamlar, saygılar. Forte Bilgi İletişim hissemizle beraberiz. 70.45 seviyesine kadar gerilemiş arkadaşlar. Yani üzücü, burada gelen bir tepki yükselişi vardı. 82'den 93'lere, hatta şurada 97'lere kadar zorlayan. Fakat arkadaşlar yani uzun süredir zaten aşağılara doğru inen bir forte giriyoruz. Buradaki tepki yükselişini umarım birçok kişi yanılmamıştır. Ve de arkadaşlar kademe kademe tamam açılışlarda hala dirençlere değmeler var fakat bakalım ilerleyen günlerde hangi dirençleri kendilerine belirleyecek. Hani 15 dakikalıkta bir direnç var mı önemli olarak? Aynen varmış. Onu inceleyelim hemen. 74.05 noktası bizi direnç olarak karşılamakta. 69.77'de destek olarak alabiliriz. Yani destek olarak alabiliriz derken destek olarak görüyoruz. Yani o aradaki ifadeyi yanlış söyledim. Kusura bakmayın. Yatırım tavsiyesi değil yani herhangi bir oradan alma işlemine falan girmeyin. Bu sadece bir destek noktası olarak kendim belirlediğim, yani indikatörün belirlediği bir nokta arkadaşlar.
Şimdi düzeltmemizi de yaptıktan sonra Squeeze Momentum indikatörü ve zaten şuradan gelen bir indikatörün çalışmasıyla arkadaşlar bu seviyeleri arasında kalmış durumda. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Saygılar, Birleşim Mühendislik hissemizle beraberiz arkadaşlar. Şimdi burada ikili dip çalışmasına girişmiş arkadaşlar ama bu ikili dip çalışması acaba burada dip değil mi? Hani daha da dibi var mı diye sorular sorabilirsiniz. Yani arkadaşlar buraya da sarı bir destek hattı, yani hayali destek hattı atmıştık. 28-20'lerde de önemli bir destek olacağını düşünmüştük arkadaşlar. Bakalım pazartesi, salı, çarşamba, yani bu haftada burayı deneyecek mi sizlerle beraber göreceğiz. Bilanço dönemine girdik arkadaşlar. Hani birleşimin ne zaman bilançosu açıklanır bilemem de. Hani tabii şu savaş olayları falan de daha da kötü etkilemezse yani bir yerlerden destek alacak ama onu tam olarak kestirmek zor arkadaşlar. Bu iki sarı çizgiye dikkat edelim. Direnç olarak şurayı direnç olarak alabiliriz. 33.04 önemli bir direnç seviyesi olarak karşımıza çıkmakta. Ama Squeeze Momentum indikatörü ve şuradaki indikatörün çalışması biraz korkutuyor arkadaşlar. Ama pazartesi gapli açılma, yani hem aşağı hem yukarı açılma ihtimali de olabilir. Onu göreceğiz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.